Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece NBA'de oynanacak olan Denver Nuggets New York Knicks, Phoenix Suns Atlanta Hawks karşılaşmalarının yanı sıra Euroleague'den Kızıl Yıldız Virtus Bologna, Monaco Valencia, Olimpia Milano Fenerbahçe Beko mücadeleleri ve Macaristan Türkiye milli maçımız yer alacak. Arkadaşlar, sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. NBA'de gündem bu gece dop dolu. Tamı tamına 7 maç var. 7 maçın tamamı katılda. Euroleague'de gündem çok yoğun. Euroleague'de 5 maç var. 5 maçın tamamı katılda. Platin üyeler, siz bizim en ayrıcalıklı üyelerimizsiniz. Katılın ayrıcalıklarını sizlere tanıttığım kısa bir video var. 2 dakikalık bir video. Bunu sizlere yansıtayım. Ardından iki kombine oluşturacağız. Bir sürpriz teklimiz olacak. Bir de günün milli teklisinde sizlerle olacağız. Bir yere ayrılmayın. 2 dakika sonra gündemimize geçiyoruz. Mart ayının katıl ayrıcalıklarını tanıttığım kısa bir videoyla şu anda karşınızdayım. Ocak ayında üyelerimizle kazanmıştık. Şubat ayı beklentilerimizin altında geçti. Mart ayında yeniden güzel bir noktaya geleceğimizi umut ediyorum. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Platin üyeler yine en ayrıcalıklı üyelerimiz olacak. Şimdi üyelik paketlerimizden bahsedelim. Enflasyona karşı koymaya devam ediyoruz. Üyelik paketi fiyatlarında yine bir artış yapmıyoruz. En yüksek seviye olan platin üyeliğin fiyatının dahi şu an uygun bir noktada olduğunu düşünüyorum. Yüksek seviye üyeliğimiz platin üyelik paketimiz. Platin üyelerimiz yapılan tüm paylaşımlara Mart kasasına erişecek. Platin yüksek oran kasası olacak. Platin tekliler, bol gol listeleri, günün basketbol menüsü, NBA kasası, NBA kuponları gibi ayrıcalıkların yanı sıra bu ay canlı maçlarda da paylaşımlarımızı biraz daha yukarı çekmeyi planlıyorum. Canlı kasa sistemlerimiz olacak. Bunlara da yine platin üyelerimiz erişebilecek. Orta seviye üyeliklerimiz ise altın paket ve NBA ile Euroleague özel paket. NBA ile Euroleague paketine sahip olan arkadaşlar NBA kasasına, NBA menüsüne ve Euroleague menülerine erişebilecekler. Altın üyelerimiz ise Mart kasasına, NBA menüsüne, NBA kasasına, günün basketbol menüsüne erişim hakkına sahip olacak. Alt sınıf paketlerimiz olan gümüş üyelik ve bronz üyeliklere ise ufak ufak da olsa ayrıcalıklar hazırladım. Ufak miktarlarda destek olmak isteyen dostlar için oluşturulan bu paketlerde zaman zaman bazı paylaşımlar olacak. Düşük seviye paket olduğunu bunların tekrar hatırlatalım. Evet, paketlerimiz bu şekilde. Dilerseniz videonun altındaki katıl butonundan veya bu videonun yorumlarında sabitlenmiş linkten üyelik edinebilirsiniz. Tekrar belirteyim, platin üyeler sizler bizim en ayrıcalıklı üyelerimizsiniz. Tüm içeriklere erişim hakkına sahipsiniz. Videolara da bu ay boyunca büyük ölçüde erken erişim imkanı sizlerin olacak. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Kronolojik olarak ilerleyelim. NBA maçları ile başlayalım hemen. Denver Nuggets New York Knicks karşılaşması. Türkiye saatiyle 4'te başlayacak bu mücadele. Son şampiyon Denver Nuggets 69 maçta aldığı 48 galibiyetle Batı'da zirve yarışı veriyor. New York Knicks ise 68 maçta 41 galibiyetle Doğu'da 4. sırada. Joel Embiid'in olmadığı dönemde Philadelphia 76ers'ın tepe taklak düşüşü New York'u da ilk dördün içine attı. Philadelphia 3.lükten 8. sıraya kadar geriledi yarışta. Batı Konferansı'nda güç dengesinin daha yukarıda belirdiğini söyleyebiliriz. Ya buradan herhangi bir takım, play-in'den gelecek 8. olacak bir takım dahi birinciyi eleyebilir. Değişik bir güç dengesi mevcut. Yani şöyle düşünün. Örneğin Los Angeles Lakers, yani Kral LeBron James ve arkadaşları 8 gibi geldi play-in'den. Oklahoma ile karşılaştı. Ya, elemesi çok sürpriz olur mu? Bence olmaz. Ya da Golden State Warriors, Steph Curry, Klay Thompson, Draymond Green ve arkadaşları 8'den geldi. Oklahoma'yı eledi, lideri eledi. Sürpriz olur mu? Olmaz. Batı'da güç dengesi gerçekten çok yukarı seviyeye çıkmış durumda. Doğu Konferansı için benzer şeyleri söyleyemeyiz. Denver Nuggets da normal sezonu zirvede tamamlamak istiyor. Son şampiyon unvanını korumak istiyor. Ben bu maçta Denver Nuggets tarafındayım. Normal sezonun son bölümüne girilirken artık her maç hayati önem taşıyor. 11.5 handikaplara çıkmayacağım ama 5.5 handikapta maç sonucu bir denenebilir diyorum. 6 sayılık bir fark bekliyorum. Phoenix Suns Atlanta Hawks karşılaşması ile devam edelim. Türkiye saatiyle bu mücadelemiz 5.30'da başlıyor. Footprint Center'daki maç öncesinde inişli çıkışlı performansını sürdüren Phoenix 8. sırada, 69 maçta 40 galibiyetleri var. Phoenix kendini bir şekilde ilk altının içine atmak, doğrudan playoff biletini almanın peşinde. Atlanta Hawks ise yitip giden bir sezonla mücadele ediyor. Ya bu sezonda play-in yaparlarsa Play-in'den bir şekilde playoff'a kalırlarsa onlar adına bence çok büyük bir başarı olacak. Ama tabii Miami ile Philadelphia ile Chicago ile play-in'e kalsalar da ne kadar mücadele edebilecekler, rekabet edebilecekler. Burası tartışmaya çok açık bir nokta. Ben bu maçta Kevin Durant ve arkadaşlarının tarafındayım. Phoenix Suns tarafındayım. Devin Booker'lı Kevin Durant kadrosuyla artık Phoenix'ten bir çıkış bekliyorum. Sezon boyunca bekledim, hala bekliyorum. 6.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Bu arada rahatsızlığım devam ediyor. Günlerdir videolarımda belirtiyorum. Geçmiş olsun dileklerinizi de iletiyorsunuz. Teşekkür ederim ama ya bu hastalık illeti gerçekten koronadan sonra mı neden böyle oldu bilmiyorum ama günlerce geçmiyor. Sesim sizin kulaklarınızı tırmalıyorsa şimdiden affola diyeyim tekrar. Zaman zaman video esnasında da zorlanıyorum nefes alıp verme konusunda. Evet, devam edelim. Kızıl Yıldız Virtus Segafredo Bologna maçı 21.00'da başlıyor. Miloš Teodosic eski takımına karşı. Teodosic ve Nedovic varken Seferopoulos gidiyor, Adam Hanga'yı oynatıyor. Hanga Panathinaikos mağlubiyetindeki temel kahramandı bence. Yani Seferopoulos temel kahramandı ki çok yanlış challenge hakları kullandı. Takım baskete gidiyor, orada blok top camdan geldikten sonra oluyor. Seyirci işin içinde. Nedovic işin içinde, Teodosic işin içinde, Seferopoulos oralı değil. Hakemler bile Seferopoulos'tan daha çok Kızıl Yıldız'ın hakkını savunuyordu neredeyse son Panathinaikos maçında. Yani Yannis Seferopoulos bu sezonun bence açık ara en kötü koçu Euroleague'de. Luca Banchi'nin Virtus Segafredo Bologna'sı ise çok büyük bir düşüşte. 30 maçta 17 galibiyetle 8. sıraya kadar gerilediler ki uzun süre Euroleague'de normal sezonu 2. sırada götürmüşlerdi. Şu anda bu performansı biraz daha önce yaşamış olsalar play-in'de hiç sıkıntıya girecekti ama cepten yiyorlar. Bir şekilde play-in'de yer alacaklardır tabii ki. Kızıl Yıldız çok kaliteli oyunculardan oluşan bir topluluk. Teodosic ve Nedovic ne kadar oynarsa maçın temposu ve Kızıl Yıldız'ın kazanma ihtimali o kadar artar ama Kızıl Yıldız tarafında artık yer almayı düşünmüyorum sezon boyunca, sezonun kalan bölümünde. Ben bu maçta toplam skora yöneleceğim. 154.5 bareminin aşılacağı görüşündeyim. Monaco Valencia Türkiye saatiyle 21.00'da başlayacak bu mücadele. Monaco Milano'ya takıldı. Fenerbahçe Beko'ya gün doğdu. Monaco şu anda averajda ilk dördün dışına kadar gerilemiş durumda. Ama playoff'ta bence herhangi bir takımla eşleşmek isteyeceği bir ekip değil Monaco. Valencia ise 14 galibiyette play-in için 10. sıra için Anadolu Efes'le, Milano'yla, Bayern Münih'le ve Partizan'la mücadele içinde Alex Mumbru'nun öğrencileri. Bu sezon bence onlar adına başarılı geçiyor. İlk 10, ilk 12 onlar adına başarılı diyebiliriz. Yani kadro kaliteleri ve kadro bütçeleri çok aşağılara düştü çünkü bu sezon. Monaco'nun Milano mağlubiyetinin ardından reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Özellikle Mike James ekstra bir performans sergileyebilir diye düşünmekteyim. 7.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Monaco'dan net bir galibiyet bekliyorum.
Olimpia Milano Fenerbahçe Beko karşılaşmasında bir sürpriz öneride bulunacağım. Mediolanum Forum'da başlayacak, 22.30'da oynanacak bu mücadele. Fenerbahçe Beko 30 maçta 19 galibiyette şu an Euroleague'in en formda takımı, ilk dörde kendini yazdırmış durumda. Tabii ki şu anda galibiyet sayıları Panathinaikos'la Monaco'yla eşit. Gerilerden oraları zorlayan bir Olympiakos var. Barcelona her ne kadar son dönemde iyi basketbol oynamasa da hem İspanya Ligi'nde hem Euroleague'de peş peşe mağlubiyetler alsa da 20 galibiyette ikinci sıraya yerleşmiş durumda. Onlar da ilk 4 içerisinde yer almak istiyorlar. Milano ise doğrudan playoff'a kalamadı. Play-in hedefinde artık. Yani Milano çok iyi bir görüntü ortaya çizmiyordu Ettore Messina takımın başındayken de şu anda da. Ama Monaco maçında deplasmanda aldıkları galibiyet onları umutlandırdı. Ben bu maçta bir sürpriz öneriye gideceğim. İlk çeyrek beraberlik. Düşük miktarda tadımlık denenebilir. Sürpriz öneri olduğunu unutmayalım. Macaristan Türkiye karşılaşmasıyla gündemimizi noktalıyoruz. Günün milli teklisi diyelim. TRT Spor'dan açık kanaldan canlı yayınlanacak Puskás Arena'daki bu mücadele. Millilerimizde kimler oynayacak, kimler oynamayacak merak konusu açıkçası. Orta saha rotasyonumuz gerçekten güçlü ama bir santrafor konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Enes Ünal forvetimizde yer alacaktır diye düşünmekteyim. Serdar Dursun'un ben her ne olursa olsun Avrupa Şampiyonası'na giden kadroda olması gerektiğini düşünüyorum. Belki Umut Nayir'in de. Ama Serdar Dursun mutlaka oralarda bence olmalı, karıştırabilecek bir oyuncu ileri uçları. Özellikle sıkışan maçlarda bir şekilde şapkadan tavşan çıkartabilir diye düşünüyorum. Ki bunu Fenerbahçe Trabzonspor maçında da gördük. Bir anda oyuna girince dinamizm kattığını söyleyebiliriz Batshuayi ile birlikte. Her neyse biz maçımıza dönelim. Ben bu maçta kornere yöneleceğim. 9 korner bekliyorum. 8.5 korner üst tercihi ön planda benim için denenebilir. Skordan, taraftan kaçınıyorum. Hazırlık maçı çünkü. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.